Merhaba arkadaşlar. Bugün size J K Rowling'in yazdığı Harry Potter ve Ölüm Yadigarları kitabını anlatacağım. Bu kitap Harry Potter serisinin yedinci kitabıdır. Yapı Kredi Yayınları'nındır. altı yüz doksan sayfadır ve bu kitabı Sevin Okyay ve Kutlukhan Kutlu çevirmiştir. Bu kitabın ana konusu Harry Potter'ın artık Lord Lord Voldemort'u öldürmesi gerektiğidir. Bu kitapta beni en çok etkileyen bölüm Harry'nin Albus Dumbledore'la ölüm, ölülerin olduğu diyarda buluşmasıydı. Böyle çok değişik geldi o bölüm bana. Bu kitapta en sevdiğim karakter benim ee, Harry Potter'da Ron Weasley'di ve Hermione Granger'dı. Ve çünkü hepsi Voldemort'un ölümünün ana nedenleriydi. Size birazcık bu kitap hakkında bahsedeyim. Kitapta artık Harry'nin Lord Voldemort'un bakanlığı, Muggle dünyasını ve sihir dünyasını ele geçirdiği için bütün hortkulukları bulup Albus Dumbledore'un ona verdiği görevi tamamlaması, yani Voldemort'un öldürmesi gerekir. Sonuçta biri yaşarken biri yaşayamaz. Ama Voldemort'un müritleri her yeri kaplamış durumda ve Harry'nin yaptığı iş gittikçe zorlaşıyor. Albus Dumbledore'un ölümü doğrundan çok kızgın ama sonunda çok değişik de bir şey öğreniyor. Hortkulukların hepsini yok edip Voldemort'u öldürebilecek mi? Yoksa Voldemort Harry'i mi öldürecek ve de sonunda belli oluyor. Bu kitapta benim en sevdiğim cümle arka tarafında yer alan her zaman gibi. Bana Harry Potter verin dedi Voldemort'un size. Kimseye zarar gelmesin. Bana Harry Potter'ı verin, okula dokunmayayım. Bana Harry Potter'ı verin, ödüllendirin. Yani Harry, Voldemort'un tek istediği şey Harry Potter. Ben bu kitabı çok beğendim. Bu Harry Potter serisinin hepsini de beğendim. Sıradaki kitap Lanetli Çocuk. Ve bu kitabın sonunda da on dokuz yıl sonra Harry artık büyüyor. Ve on dokuz yıldır Harry'nin işareti acımıyor. Ben bu kitabı hepinize öneriyorum. Görüşürüz.